Alameti farika. Alameti farika.
Hanımefendimsin.
Alameti harika.
Ama böyle yapıyorsun.
Tamam, yapmıyorum. Alameti farika.
Hanımefendi.
Ben şu an ne yapıyorum? Alameti farika.
Ramiz Efendi.
Evet. Acıktık mı biraz?
Oldu mu?
Hayır, tabii ki hayır. Alameti farika.
Harami dere.
Alameti farika.
Alameti, alamet, alamet.
Alameti farika.
Alameti faika.
Yes!
Türbüşon, türbüşon.
Japon balığı taklidi.
Türbüşon.
Türbişon.
Aa!
Değil mi? <laughs> Gerçekten müthiş. Vantilatör.
Vantilatör.
Aynen. Kıyak yap.
Hazır mısın? Transkripsiyon.
Ha?
Transkripsiyon.
Ne?
Transkripsiyon.
Bana bunu diyor olamazsın.
<laughs> Transkripsiyon. <laughs>
Bunun
Transkripsiyon.
sensin kırmızı don.
<laughs> Transkripsiyon. Ya ne oldu şimdi?
Kırmızı var mı içinde? <laughs> Ne oldu şimdi mi?
Ne oldu?
<laughs> Onu anlıyorum.
Transkripsiyon.
Yok kızım, ben bilemiyorum. Burada da kulağımda da raka, raka falan diye bir şey. Anlamam mümkün değil yani.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Siz mi söylediniz? Sağ olun Su Hanım. Allah'ınızdan bulun.
<laughs>
Ne?
Transkripsiyon.
Ya belime tekme atmışsınız. Transkripsiyon. Vallahi tebrikler. Bitti.